Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı bulgurlu e, köfte yapacağız hep beraber. Şimdi ben size tarif vereceğim. iki bardak ince bulgur olacak. Evet, iki bardak ince bulgur koyacağım. Sonra e, tuzunu koyup ıslayacağım. Evet arkadaşlar, sıcak su koyacağım. Üstüne geçecek kadar ıslamada kalacak. O sırada ben ıspanakları yıkayıp doğrayacağım. Evet arkadaşlar, bulgurumuz ıslandı. E, elenmiş olarak bir bardak un ekliyorum. Bir bardak un ekleyeceğim ve yoğuracağım bunu bu şekilde. iki bardak ince bulgur, bir bardak un. İrmik falan kullanmayacağım ben. Bu şekilde yedireceğim ve güzelce bir yoğuracağım. Kıvamını alana kadar yoğuracağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bu biraz dinlenmeye bırakacağım. Ee, sonrasında şimdi büyük bir tencereye su koyacağım. Ocağın üstüne koyacağım. Kaynasın, ben bunu yapayım. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Şimdi böyle bir borcam aldım. Dibini biraz su ve böyle çalkaladım. Sulu olsun ki yapışmasın. Böyle parça halinde alacağım. Bu şekilde koyacağım. Bu şekilde ben yapana kadar biraz kendine gelsin. Şimdi böyle sıkma şeklinde mercimek köfte sıkar gibi bu şekilde sıktım. Evet. Şimdi bunu böyle uzattım. Bu şekilde küçük parçalar şeklinde koparacağım, atacağım. Koparıp bu, bu şekilde bunları sıkacağım hepsini. Arada bir elimizi suya batırıyoruz. Yapışmasın hamurumuz diye. Biz bunu çok yaparız. Yani yazın genelde yaparız soğuk olsun diye. Daha güzel oluyor sıcak havalarda. Malatyalı olanlar bilir. Bu şekilde sıkacağız hepsini. Evet arkadaşlar, köftemizi bu şekilde sıktık. Ee, kaynamış su koymuştuk. Üzerine kaynaması için su koymuştuk. Onlar, onun içine şimdi bir yemek kaşığı tuz koyacağız. Üzerine köftemizi koyacağız. Evet, bu şekilde boşalttık. Karıştıracağız da birbirine yapışmasın diye. Bu şekilde karıştırıyoruz. Görüyorsunuz birbirine yapışmadı. Tane tane oldu. Biraz kaynayacak bu, yaklaşık yedi sekiz dakika. Ondan sonra ıspanakları içine koyacağız. O da dört beş dakika kaynadıktan sonra alacağız.
Evet arkadaşlar, köftemiz pişti. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Taşıyor, dikkat edin arkadaşlar. Ispanağını koyuyorum içine. E, kaynarken e, kapağını açık korsanız ya da yarım korsanız taşma riski azalır. Çünkü taştı. Benim köftem taştı. Şöyle karıştıralım. Evet. Böyle. Biraz da bununla pişecek. Görüyorsunuz bu şekilde. Köfteler bu şekilde. Bir yaklaşık dört beş dakikada bu şekilde pişecek. Ondan sonra süzeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi köftemiz pişti. Süzgeci boşalttım. Süzeceğim. Biraz da soğuk su geçireceğim üzerinden. O şekilde biraz soğumaya bırakacağım. Ayranlı olduğu için soğuk olması lazım. Evet arkadaşlar, köftemiz pişti. Ee, birazını da soğanlı yapacağım. Eşim soğanlı seviyor. Ayranlısını, yoğurtlusunu daha çok sevmiyor. Birazını da soğanlı yapacağım. Bir adet soğan doğradım. Malzemeleri tekrar söyleyeyim ben size isterseniz. iki bardak ince bulgur, bir bardak un. Öncelikle iki bardak ince bulgur, bir yemek kaşığı tuzla ıslatacağız. Ondan sonra yoğururken bir bardak un kullanacağız. Güzelce yoğuracağız. Ondan sonra köftemizi yapacağız. Tekrardan. Bunun içine salça koyacağım. Biraz da e, pul biber koyacağım. O şekilde yarısını yoğurtlu yapacağım. Yarısını da soğanlı. Evet, köftemizi de bu şekilde koydum borcama tekrardan soğusun diye. E, güzel e, piştikten sonra süzgeci aldım. Sıcak suyunu süzdük. Ondan sonra tekrar bir soğuk su tuttuk. Şokladık yani. Daha çabuk o soğusun diye. Ayranlı, yoğurtlu olanı soğuk olması gerekiyor. Birazını alacağım, bunu soğanlı yapacağım. Evet arkadaşlar, köftemiz, şey soğanımız yandı. Bir yemek kaşığı salça koydum içerisine. Biraz karabiber. Onu damak tadınıza göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kırmızı biber koydum. Ee, bir e, çay kaşığı da tuz ekledim. Köftenin tuzuna bakabilirsiniz. Tuzu eğer az ise ekleyebilirsiniz. Ona göre kendiniz karar verebilirsiniz yani. Bu şekilde kavuracağım. İçine köftesini boşaltacağım. Evet. Evet, güzelce kavurduk. Şimdi köftesini içine boşaltalım. Bu şekilde. Bu soğanlı olan. Birazdan da yoğurtlu olanı yapacağız. Hep beraber. Ispanakları fazla şey yapmayalım arkadaşlar. Pişirmeyelim. Hemen ıspanaklar pişiyor zaten. Erimesin içinde. Bu şekilde soğanlısı. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi yoğurtlusunu yapacağız. Yoğurt koyacağız kaseye. Bu şekilde. Bir, yine bir çay kaşığı ben e, tuz ekledim. Bu şekilde yoğurt, yoğurtu kontrol edebiliriz yani. Şimdi çırpıcıyla bir güzel bunu çırpalım. Evet. İsterseniz su ekleyebilirsiniz biraz çok, hani katı olmasın derseniz. Ben ekleyeceğim çok az bir miktarda. Bu şekilde. Evet. Çok, bir çay bardağı koyacağım suyu. Ee, ben dört diş sarımsak ekleyeceğim. Onu siz kendiniz istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Sarımsak seven olur, sevmeyen olur. Ben dört diş rendeledim. İçini boşalttım. Bu şekilde de karıştıracağım. Evet, kontrollü bir şekilde. Şimdi köftelerini boşaltacağım. Bu da yoğurtlu olanı. Bunu biz çok severiz. Yazın çok yaparız yani. Ben bayağıdır yapmıyordum. Benim oğlum bunu, ben bunu seviyoruz. Eşim diğer türlü seviyor. Evet. Şimdi bunu alalım. Böyle bırakalım. Bunu karıştıralım bir güzel. Evet, yoğurtlu olan da bu. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz servis hazır. Bir tarafta yoğurtlu, bir tarafta soğanlı olan. Yoğurtlunun içinde dört diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, bir yoğurt. Diğerinin içinde de bir baş soğan, pul biber, kırmızı biber, yine bir çay kaşığı tuz. Tuzunu kendiniz gö-, e, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. E, acısını, baharatını da aynı şekilde. Bunun da sarımsağını, e, yoğurdunu aynı şekilde. İsterseniz yoğurdun üzerine mantının, kırmızı biber, pul biber, bir de nane ekleyebilirsiniz. Biz sade sevdiğim için bu şekilde yaptık. Yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalımı beğenip, e, abone olursanız, bana destek olursanız çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın.